Kişi gayrimeşru ilişkide bulunduğu kişiyle sonradan nikah yapacak olsa doğacak olan çocuğun hükmü ne olur?
Her şeyden önce bu kişi ciddi anlamda tövbe etmeli. Hatta iki taraf ciddi anlamda tövbe etmeli. Çünkü zina en büyük haramlardandır. Ama bununla beraber o kadınla nikahlanıp da ve doğacak olan çocuğu kişi nesep olarak bu bendendir derse, burada önemli olan nesebin sabit olması olacağı için ve nikah esnasında da çocuk doğmuş olacağından dolayı şöyle denmez. Efendim bu çocuğun oluşumu nikahsız idi. Dolayısıyla bu baba bu çocuğun nesebini kabul etse de nesepsizdir ifadesi kullanılmaz. Bu çocuğun nesebi o babadan sabit olur ve buna göre diğer ahkam da cari olur. Tabi bu hukuki anlamda meseleye baktığımızda. Dolayısıyla bir baba hanımının doğurmuş olduğu çocuğa bu çocuk bendendir diyorsa, hilafını iddia etmiyorsa elbette bu nesep sabit olacaktır.